Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videomuzda karşınızdayım. Bu sefer Massey Ferguson altı bin dört yüz elli beş Dyna altı traktör sizler için tanıtacağım. Massey'cilerin zaten çok iyi bildiği bir traktör. Yani gerçekten sınıfının üstünde. Hani yüz beş beygir diye geçiyor. yüz beş beygirlik hiçbir traktörün yanına gelemeyeceğini ben düşünüyorum. Hani gerçekten özel yani. Şimdi kalıbıyla olsun, özellikleriyle olsun. Ağırlığı gerçekten iyi. beş bin dört yüz kilogram gibi bir ağırlığı var. Ağırlıklar gayet güzel. elli beş kiloluk ağırlıkları var. İleri doğru çıkıntılı. Dönüş açısı muazzam. Çok aşırı dönüyor yani. Çok aşırı. Yani turu açılmış J X yüz ondan bile çok dönüyor bu direksiyon. Gerçekten beni şaşırttı. Şöyle başlayalım. Lastikleri küçük. otuz sekiz jant değil de otuz dört jant. Önlerden başlayalım şöyle. on dört dokuz yirmi dört gösteriyor. Arkalar on sekiz dört yirmi dört. on sekiz ne oluyor? dört yüz altmış. Yine çok dar bir lastik değil ama otuz sekiz jant olması gerekiyor. Tabii bu elli beş olduğu için otuz dört jant. dört yüz altmışlarda filan. Onlarda otuz sekiz jant var. Daha yüksek yani. Bunun tek dezavantajı alçak olması. Yani yakın bu traktör. Şu şekilde. Ön kısmında aydınlatma gayet yeterli. Yukarıda dört adet. iki adet de burada aydınlatması var. Egzoz yine sağ konumda. Şu şekilde gayet güzel. Görüş açısına engel olmadığını düşünüyorum. Şimdi binince daha iyi anlayacaksınız. Güzel bir mazot deposu burada. Şu şekil anahtar kutusu burada. Bu traktör iki bin yedi model. Ve şu anki Massey'lerde olan sistem, depo ve anahtar kutusu ve genel özellikleri aynı. Yani adamlar o yılda yapmış, işi çözmüş. Hala da aynı özelliklerden devam ediyor. Şu şekilde motorda herhangi bir daha kir yok, yağ yok. Yani olabilir mi? Olabilir ama yok. Şöyle kabin takozu var. Süspansiyonlu bir traktör. üç basamak, dördüncüde içeri çıkıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gayet geniş açılı büyük aynaları var.
Burada iki adet ağırlığı var. elli kilogramdan yüz kilogrammış. Şimdi arkasında çizel var bunun. Araziye denemeye gidecek. Şimdi şöyle çekeyim ben arkasını görebildiğim kadar. Şöyle yukarıdan başlayalım. Yukarıda bunlar tekli ama içinde iki adet aydınlatma var. Yani iki öyle iki öyle dört aydınlatma var gibi düşünün. Çünkü iki farklı ampul var içinde onların. Bu da gayet yeterli. Böyle arkaya baktığınızda dört adet valve çıkışı var. Bu biraz yetersiz bu traktör ama zamanını düşününce dört adet yeterliydi. Muhtemelen öyle düşünülmüştür. Sonra destek pistonları gayet güzel, büyük. Şöyle kuyruk mili koruması burada. Alt çekisi bu şekilde. Şöyle şurada bunların açtığınızda yağ dökülüyor diye burada bidonu da var. Yani günümüzde bayağı yeni traktörlerde olan, eskilerde olmayan, hatta günümüzde üretilen hala olmayan modeller var. Bu özelliğin olmadığı modeller var. Burada bir körüklü süspansiyon sistemi var. Amortisör var. Şurada içeride de körük sistemi var. Çalıştırdığınızda aktif oluyor. Şişiyor körükler. Muazzam bir kabin süspansiyonu elde ediyoruz bu şekilde. Burada kuyruk milini başlattığınız ve durdurduğunuz ayrı fonksiyon olarak, yani başlat ve durdur için ayrı tuşlar var. Çoğu traktörde tek olur. Ya başlat olur ya sadece durdur olur. Ki genelde durdur oluyor. Burada hidrolikleri aşağı yukarı tuşları var. Bu şekilde stopları burada. Yani arkadan da baktığında gayet güzel gösterişli bir traktör. Yani Massey'in alışık olduğu, yıllardır kullanılan bir kabin tasarımı var zaten üstünde. Aynı şekilde burada da hidrolikleri yukarı aşağı tuşu mevcut. Bu tarafa kuyruk mil tuşlarını koymamışlar. Şöyle göstereyim içini de. Yani altı iki oda bir salon boşluk var zaten, biliyorsunuz. Şöyle bu alan bayağı bir boş. Şöyle göstereyim. Blokta herhangi bir şey yok. Yağ sızdırmamış. üç bin küsür saatlerde olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da iki bin beş yüz. Şöyle.
Aküsü bunların burada değil. Yenilerde burada oluyor. Bununkisi şurada kaputun altında. Kaputun şu ön tarafında akü var. Dıştan bu şekilde. Çok aşina olduğunuz kabin tasarımı. Şu yüz değişti bir tek yeni modellerde. Ki en yenilerde zaten bambaşka oldu. Şöyle içine geçelim. Daha içine geçerken bizi şurada gayet büyük bir hostes koltuğu mu desem şoför <laughs> koltuğu gibi. Hani görüyorsunuz. Şöyle bir koltuk bizi karşılıyor. Buraya da ayaklarınızı basabiliyorsunuz. Şöyle. Zaten bu sağ tarafta bir şey yok. El freni var. Şurada gözler var. Şimdi geçelim içine. Şu direksiyonu şöyle yapalım. Şöyle bir görüş açısı var. Gayet güzel. Her şeyi görebiliyorsunuz. Lastiğin ucuna kadar her şey gözüküyor. Şimdi şuradan başlayalım. Shuttle'ımız klasik Massey. Yani yıllardır bunu kullanıyor. Yani kullanıcısına bunu alıştırdı artık. Vitesleri buradan kullanıyor. Şimdi Dyna altı olduğu için her vitesi altıya bölüyor. dört tane vites var. altı ara kademe var. Şimdi şöyle bir kontağı açıp göstergeleri de görelim. Şöyle uyarı ışıkları çıkıyor. Burada devir saati, hararet, mazot saati burada. Burada hız, traktör hızı ve kuyruk mili ile ilgili hızları görebiliyorsunuz. Şuradan vitesi görüyorsunuz. Buradan yine hızı görebiliyoruz. Şimdi kapatayım ben onu. Çalıştırmadığım için uyarı veriyor. Sonra silecek ve korna burada. Şimdi bunda en sevdiğim yanı olan şuraya geliyoruz. Kolçak. Yani diğer Massey'lere alışık olduğunuz eski seriler için konuşuyorum. Şurada bir joystick, şu kol şuradaydı. Yani böyle bir kolçak yoktu, böyle bir şey yoktu. Ama bunlarda kolçak var. Şu şekil vitesleri buradan arttırabiliyorsunuz. Birin A'sı, B'si, C'si, D'si, E'si, F'si. Bu şekilde ikiye atıyorsunuz. üçe atıyorsunuz. Bu basarak gittiğinizde ana kademe, ittiğinizde bu şekilde ittiğinizde sadece ara altı kademeye geçiriyor. Yani tabi bunlar için debriyajı kullanmıyorsunuz. Sadece bunu ya da bunu kullanarak ara altı kademeyi yukarı aşağı geçirebiliyorsunuz. Aynı şekilde geride de düşürüp yükseltip düşürebiliyorsunuz.
Liftomatin tuşunu buraya koymuşlar. Gayet el altında, şimdi tarlada kullanırken o lazımsa vites lazım, bir de liftomatik lazım. Burada da hızlı indirme tuşu. Yani kolları aşağı indirdiniz, hızlı inmesini istiyorsanız şuna basılı tutuyorsunuz, birden aşağı indiriyor. Burada derinlik ayarı, kolların derinlik ayarı mevcut. Yani bunun altı da açık. Yani alttan üstten böyle kavrayarak çeviriyorsun. Gayet güzel. Burada bir bardaklık alanı var. Yani bardaklık olur, çakmak olur vesaire malzeme koyup. Sonra şurada şunları gevşeterek kolçağı oturduğunuz konuma göre ileri ya da geri ayarlayabiliyorsunuz. Tam elinizin altında kalacak şekilde ayarlama şansınız var. Öyle bir opsiyonu var. Burada otomatik vitesin hangi devir aralığında çalıştığını ayarlıyorsunuz. Bu şekilde tarla modunda bin altı yüz devirde vites değiştirecek anlamına geliyor. Burada yol modunda kaç devirlerde vites düşürsün onunla ilgili. Yani bu tarafı tarla modu, bu tarafı yol modu. Bu şekilde bize kalmış kullanıcı ayarı. El gazımız burada. Kuyruk mili ile ilgili tuşumuz burada. Otomatik tuşumuz. dört adet damper çıkışımız var. İşte bu sayı şu an günümüzde biraz az geliyor olabilir. Ki bunlar da buraya elektronik koyma şansınız da var. Yani iki çıkışda alıp elektronik olarak buraya da yerleştirebiliyorsunuz. O sistem var bu traktörde. dört çeker ve diferansiyel kilit tuşları burada. Burada da kabin körüğünü aktif etmenin tuşu var. Aktif ettiğinizde şişiriyor dediğim gibi çalıştığında. Şimdi onu kapatıyoruz. Şimdi şuradan devam edelim. Burada klimayı içeriden mi hava çevirsin, dışarıdan mı hava alsın seçeneği var. Havalandırmaları burada. Şu şekil cam içinde var. Ön camda da var. Ön tarafa buhar çözsün diye kışın güzel oluyor. Havalandırmanın tuşları burada. Kaloriferi, kliması, havalandırma hızı. Şöyle burada güzel bir aydın iç aynası var. Sonra şuraya geldiğimizde burada şu kontağı bir açayım. Saati gösteriyor ve sıcaklığı gösteriyor. Gayet güzel. Bir daha bastığınızda saate geçiyor. Burada aydınlatma, ön lambalar, arka lambalar, üst dönerli lambayı açıyor. Yani traktörün neresinde lamba görüyorsanız o tuşa basıyorsunuz ve oradaki lambayı açıyor traktör. Bu gerçekten güzel bir sistem. Şimdi buraya geldiğimizde tekrardan beş yüz kırk ve bin devir seçeneği var. Onu bu koldan ayarlıyoruz. Hidrolik kolların Kilitlemesi, hassasiyeti gibi ayarları buradan yapıyoruz. Şuraya arkaya geldiğimizde burada güç çıkışları var, farklı farklı. Çakmaklık. Burada bir güç çıkışı daha var. Şöyle arka cam var. Ondan önce şurada bir cam var. Bu ben çok güzel buluyorum bu camı. Buradan yani tekerleğin dibine kadar ne var ne yok görüyorsunuz. Bence gayet güzel. Şöyle camı açtığınızda da çok ferah bir ortam oluyor. Şimdi onu kapatalım. Şurada dolap bölümü bu. Nasıl dolap bölümü? Şu klima menfezlerinden gelen hava buraya geliyor ve buraya koyduğunuz suyu buradan tutturuyorsunuz bandajıyla, lastikle. Burada suyunuz soğuk kalıyor. Öyle güzel bir özelliği var. Şuraya döndüğümüzde arka sileceğin tuşunu buraya konumlandırmışlar. Dediğim gibi burada zaten başka bir şey yok. Burada çeşitli gözler var. Şimdi bir çalıştıralım. Önce şuradan traktör bir testini yapıyor. Bekliyoruz. Pardon. Şuradan bir vites hareketi vermemiz gerekiyormuş. Yoksa hazırda bekliyor. Vites hareketi vermeyince gitmiyor. Şu şekil mesela şu an şu an ikinin A'sındayız. Ve ileri konum verdik. Ya da onu bire alayım ben. birin A'sı. Şu an ileri konumdayız. Şöyle en yavaş hızı bu sıfır nokta sıfır beş kilometre olarak. Şimdi vitesler nasıl atılıyor? Debriyajı hiç kullanmıyorum, ayaklarım kenarda. Bastığınızda B'ye geçti. C, D, E, F olarak geçti. Şimdi birinci vites bitti. Daha yukarı gidemiyorsunuz. ikiye atmanız için şu tuşa basarak yapıyorsunuz. ikiye geçti. Yani vitesler bu şekilde. Burada da zaten vitesleri gösteriyor kaçta olduğunu. Ana vitesleri buradan görüyorsunuz. Ara vitesleri de buradan görüyorsunuz. Aynı şekilde bunları bunun yardımıyla da D, C, B, A bu şekilde düşürebiliyorsunuz. Aynı şekilde geri giderken de shuttle'ı geri hareket verdiğinizde vites yükseltir.
Ama turu muazzam. Çok aşırı dönüyor traktör. Frenler de fena sertmiş. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.